Hümeyra söyledi yaşamaya dair. Bugün özgürlüğün ve umudun şairi Nazım Hikmet'in 120. doğum günü, 120 yaşında. Kendisini saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Bu eserle, bu şarkıyla yad etmek istedik. Ve gecenin içindenin 3. konuğuna merhaba diyoruz şimdi. Yazar, müzisyen Rengin Sakaoğlu telefon attığımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Rengin Hanım?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ediyoruz. Konuklarımızla sohbet ettikçe o konudan o konuya daha da iyi oluyoruz. Böyle ufkumuz açılıyor.
Gerçekten çok da güzeldi. Dinledim hepsini. Çok keyifliydi sohbetler.
Teşekkür ederiz. Şimdi de yine keyifli bir sohbete başlıyoruz sizinle. Biraz sizi tanıyalım. Dinleyicilerimiz sizin hakkınızda, sizden, sizin ağzınızdan bir bilgi alsınlar. Tanımayanlar en azından.
Tamam.
Kitaplarınızı okuyanlar, belki sohbetlerinizi dinleyenler olmuştur ama ilk kez tanışanlar için biraz sizi sizden dinleyelim. Buyurun.
Şöyle, ben high school mezunuyum. Sonra Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum, İşletme Fakültesi. Daha sonra yolculuğum tasavvuf yolunda doğru gitti. Ve o zaman kitaplar yazmaya başladım. Şiirler yazmaya başladım. Ve hayatımın akışı başka bir yönden başka bir yöne doğru değişti. Ve sonra <clears throat> bu şiirler yavaş yavaş müzik olmaya başladı. Albüm olmaya başladı. Ondan sonra kitap yazıp, şiir yazıp, sohbet edip yoluma devam ediyorum. Öyle <laughs> diyeyim o zaman. Ailemde müzikle uğraşan vardı ama ben öyle biri değildim. Ama sonradan müzik hayatıma girdi. Evet.
Şiir, yazı derken müzik de en son nokta olmuş oldu herhalde, değil mi?
Evet. Evet, evet, evet. Ben de hem yapıyorum hem kendimi izliyorum yaparken. <laughs> Böyle oluyor, böyle bir yolculuk var.
Ne güzel, hayatta bir yolculuk esasında. Yani o gelen tekliflere, sürprizlere açık bir şekilde ilerliyorsunuz. Yani ne getiriyorsa, hani önüme gelen de vardır bir hayır, bunu da böyle bir karşılayayım şeklinde gidiyor.
Evet.
Kitaplardan bahsedelim isterseniz biraz. Güneş Bazen Mavi Doğar, Vuslat, Küçük Sıcak Bir Bardak Ihlamur.
Evet. Evet.
Tam şu an istenilecek bir kitap. <laughs> Hani kitap ismi değil, şu anki dileğimiz bizim böyle soğuk bir İstanbul gecesinde.
Evet, çok güzel değil mi? Aslında <laughs> evet.
<laughs> Küçük sıcak bir bardak ıhlamurumuz olsa ne güzel olurdu. Şöyle ballı limonlu. <laughs>
Evet, o kadar güzel söylediniz ki çünkü benim onu yazmakta şöyle bir sebebim vardı. Bir gün televizyon izliyordum ve televizyonda bir baktım ıhlamur reklamı.
Aa, ben birdenbire bu ıhlamura bir aşk, bir aşk içimden, ben de inanamadım. Ve ıhlamurdan bana, benden ıhlamura, televizyondaki ıhlamur tüterken <laughs> böyle bir zevk oldu. O zevk üzerine o kitabı hem yazdım hem içine onun bir şiirini de koydum.
Hı hı.
Küçük sıcak bir bardak ıhlamur, içinde ıhlamur çiçekleri.
Evet.
Ömrümün buhurdanlığı gibi böyle bir şiir oldu.
Hı hı.
<laughs> Bana diyorlar şiir nasıl yazıyorsun diyorlar.
Ya ıhlamur ağaçları Evet, tam onu soracak. Hatta sizden bir şiir okumanızı da isteyeceğim. Yani hani o şiiri isterseniz şimdiden düşünün.
Öyle mi?
Hani sona doğru da okuyabilirsiniz. Hani hemen karar vermek, eğer hazırlık yapmadıysanız, söylemedik size öncesinde hani şiir okur musunuz diye.
Yok, hayır, ben şiirlerimi okurum. Hiç öyle düşünerek yazan biri değilim.
Hı hı.
Mesela şu anda Vuslat'ın arkasındakini okuyayım.
Tabii olur. Dinleriz severek.
Aşk dünyadan mıdır?
Şiirle başlamış olalım.
Olur, aşk. Aşk dünyadan mıdır, ahiretten mi? Yoksa çiçekten mi, böcekten mi, melekten mi? Aşk Allah'ın lütfu mudur, kahrı mı? Aşk nasıl geldi bu aleme? Senden mi, benden mi? Yoksa ondan mı? Ben sen ondan vazgeçenden mi? Yoksa aşkın ibadet olduğu yerden mi? Böyle bir satırlarım var.
Bol sorulu.
<laughs>
Bol sorulu. Bu sorular güzel soruluyordu. Bu soruların cevaplarını vermek asıl mesele burada galiba, değil mi? Bu soruların cevabını arayarak geçiyor insan ömrünün büyük bir kısmı.
Evet.
Ne kadarı bulunuyordur? Bu soruların doğru bir cevabı var mıdır? O da tartışmalı.
Var.
Hani bu soruların cevabı kişisine göre, inancına göre, dinlere göre, inanışlara göre değişiyor mudur? Bu da başka bir yer. Ama madem bu kadar soruyu arda arda sorduk, biraz sizin bu soruları sorduğunuza göre cevap arama noktasında da çabanız olmuştur elbette.
Çok doğru.
Biraz bu soruları açalım o zaman.
Evet, aynen öyle oldu. <laughs> O aşk sorusu birazcık çok <laughs> daha derin. <clears throat> Onu şöyle söyleyeyim. Bizim Türkçemizde hak ve gönül denilen iki kavram var. Ve bu hak kelimesinin diğer dillerde bir tercümesi olduğunu ben bilmiyorum. Gönül kelimesinin de öyle. Bu türlü iki çok kıymetli sözün bulunduğu topraklardanız bence. Ve bu hak ve gönül kavramları bizde eğer bir yerde yer bulmasa buradan yeşermez diye düşünüyorum. Bu toprakların muazzam güzel velileri, Mevlana'lar, Yunusların ülkesi burası. Ve bu kavramlar yaşanmış, söylenmiş, izler bırakılmış bizlerin de yaşaması için. Ve onlar yaşadıysa biz de yaşarız diye düşünüyorum. Hepimiz için çünkü. <laughs> Öyle. Aşk ise daha bir başka söylemi var. Her bir noktada çeşit türlü yaşanılan bir şey. Kişiden kişiye, özden öze, bir çiçekten böcekten de yaşanabiliyor. Ama asıl hedefin insan, Hazreti insan olduğunu düşünüyorum. Çünkü bütün bu kavramları kendisinde bulan, buluşturan ve söyleyen ve gönüllere hitap eden ve o aşkı daim söyleyen bir durum var. Ve bu durum
İnsanı kamil olma yolunda ilerlemeye çalışıyoruz yani esasında.
insanı kamil. Evet, hepimizde bu noktalar var ve onlar bize bunları hatırlatıyorlar.
Hı.
Bunu yapabileceğimizi, bizim de öyle olabileceğimizi. Böyle bir güzellik var. <laughs>
Doğru. Yani her insanda esasında yaratıcıdan bir şey var değil mi? Yani
Tabii ki.
hani hem bir zerresin hani bu kainatta, hem de senin o zerrende o bütün kainatı yaratan güç de var o her bir zerrede.
Çok doğru söylüyorsun. Evet, aynen.
Belki öyle düşünmek lazım onu.
Aynen.
İsterseniz şimdi burada bir sizin önce yazı, şiir, sohbet, sonra müzik olarak karşımıza çıkan bir eserinizi dinleyelim. Ondan sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Susmak lazım bazen, sessiz perdesiz kalmak. Hiçbir şey olmamış gibi her şey olup biterken öylece bakmak. Oysa alem dönüyor içinde ben, alem neredeyse de hepsi birden. Ölüp dirildiğimde onun içinde artık tek bir söz bile söyleyemem. Alemler bitti gitti, devran o an değişti. Bir deniz oldu ki aktı içimde, her şey o an eridi Bitti. Oysa alem dönüyor içinde ben. Alem neredeyse de hepsi birden. Ölüp dirildiğimde onun içinde. Artık tek bir söz bile söyleyemem. Bir anda bir şey oldu. Özgürlük beni buldu. Aşkın içinde dönüştü her şey. Hesaplar ödendi bitti. Oysa alem dönüyor içinde ben. Alem neredeyse de hepsi birden. Ölüp dirildiğimde onun içinde. Artık tek bir söz bile söyleyemem. Oysa alem dönüyor içinde ben. Her şey değişse de hepsi birden. O an ölüp dirildim onun içinde. Hiç geriye bakıp düşünmeden. Hiç geriye bakıp düşünmeden. Hiç geriye bakıp düşünmeden.
Gecenin içinden de yazar, müzisyen Rengin Sakaoğlu'yla sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Şarkının sözlerini dinlerken ne oluyor? Hani ne oluyor derken benim aklıma düşen tabii ki her an yeniden, değil mi ya? Her şey her dem yeniden, yani insan için bu hayatta bakıldığında iyilik, kötülük, başlangıçlar, sonlar, hüzünler, mutluluklar.
Evet. Evet, öyle.
Yani bazen özellikle bu modern dünya ile birlikte bu kadar kalabalıklaşan ortamlarda, bu kadar çeşitlenen ortamlarda sanki kalabalıkların içerisinde yalnızlaşan bir insanoğlu var gibi. Bana şarkının sözlerinin düşündürdükleri bu.
Öyle.
Ama siz buradan yola çıkarak ne dersiniz?
Öyle. Bu Dem şarkısıydı galiba çalınan, öyle değil mi? Dem.
Olan Susmak Lazım Bazen.
Hı hı.
Eyvallah. Şimdi o şarkının bir hikayesi var yalnız.
Aa, ne güzel, sizden dinleyelim.
<laughs> Şimdi Çanakkale şehitliğini ziyaret etmek için gitmiştik birkaç arkadaşımla beraber ve Conk Tepesi'ne vardığımızda beni bir susmak aldı, öyle diyeyim. <laughs> Gerçekten böyle sessizleştim.
Hı hı.
Başım önüme eğildi ve aşağı yukarı bir saat kadar öyle kaldım ve orada bir şeyin olduğunu gördüm. Bir sürü kavramlara göre mana alanında ve bunun Çanakkale şehitleri için olduğu içimde dolandı durdu. Ve benim hiçbir fikrim yoktu halbuki, yani hiçbir deneyimim de yoktu böyle bir şeyde. Böyle bir şey beklemiyordum da. Ve şöyle bir cümle kuruldu bana. Sen bugün için doğmuştun. Gerçekten 30 Ağustos'ta <laughs> doğumluyum ama yani gerçekten <clears throat> çok şaşırdım.
Ha.
Eve geldim, gece 3 yatamadım ve bu dizeleri yazdım ve bu müzikle beraber ve bu parça aslında Çanakkale şehitleri için.
Aa, ne güzel.
Öyle bir şey. Evet.
Ama yani Çanakkale şehitliğini, orayı gezerken, o yarımadayı gezerken de insanı bolca susası geliyor zaten. Yani çok farklı bir ortam. Yani derin düşüncelere dalıyorsunuz. O derin düşünceleri bu andan, bu şartlar altından anlamlandıramayınca insan, hani o zamanın şartlarını, gerçekten derin bir sessizlik, sessizliğin içerisinde esasında kopan fırtınalar alıyor.
Evet. Gerçekten öyle.
Benim de hissettiğim odur. O yüzden şimdi yine burada bir sessizlik, hani biz kendi adımızı susalım ve yine sizden bir eser dinleyelim. Sonra yine sohbetimize devam edelim.
Oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Sonsuz yangın yeriyim, bir ahad bir harabeyim. Viranelere dönmüşüm, ben aşkı pervaneyim. Bir doluyum bir boş, hem uyanığım hem sarhoş. Tam kararım var derken bilinmez bir halde. Bir soluyum bir hoş, hem oluşum hem sarhoş. Her bir halin Geçen bir garibeyim. Sonsuz aşkın eriyim. Varlıkta bir haldeyim. Ya sinelere donmuşum. Manası o haldeyim. Bir doluyum, bir boş, hem uyanım hem sarhoş. Tam kararım var derken bilinmez bir haldeyim. Bir soluyum, bir hoş, hem oluşum hem sarhoş. Her bir halin içinden geçen bir garibeyim. Sonsuz yangın yeriyim. Ben aslında aşkın alemiyim. Sonsuz yangın yeriyim. Ben aslında aşkın alemiyim.
Ben aslında aşkın alemiyim. Yazar ve müzisyen Rengin Sakaoğlu'ndan bir eser daha dinledik. Harabe. Şimdi yavaş yavaş da programımızın sonuna geliyoruz. Bundan sonra hangi projeler var diye soralım size Rengin Hanım. Kitap da olabilir, şarkı da olabilir.
Kitap da var, albüm de var.
Hı hı.
Evet. Şimdi bu albüm 8 parçadan oluşuyor. Sevgili Genco Arı onun aranjörüydü. Şimdi bundan sonra bir albüm daha olmaya başladı. Kitap zaten oluyor, öyle bir şey. Yeni başka bir kitap. Şiir deseniz çok çabuk olan bir şey. Ben şiir yazmak için yazmıyorum ama şiir şeklinde oluyor yazdıklarım, öyle diyeyim.
Hı hı.
<laughs> Evet.
Böyle.
O zaman her alandan yine yeni ürünler geliyor anladığımız kadarıyla.
Evet, evet.
Müzikte de, kitapta da, şiirde de.
Evet. Evet.
Yine sizden son bir eser dinleyeceğiz. Son bir şarkı dinleyeceğiz. Üfle galiba, değil mi?
Üfle.
Üfle, pardon, üfle değilmiş diğeri.
Evet, ben
Ha, üfle var, üfleymiş.
peki
<laughs> Arkadaşlar bazıları hani bizde olmayabilir diye üfle diyor.
sır da olur, üfle de olur.
Üflenin bir hikayesi var mı? Onu dinleyelim, öyle veda edelim.
Hepsinin hikayesi var. Evet, isterseniz dinleyelim ondan sonra.
Yo yo, siz söyleyin. Yok, siz anlatın zaten, onunla veda olacak.
Yani ben şöyle, bu <clears throat> tasavvuf, Allah ilmi, kendini bilmek ve bütün bunların eğlenerek daha keyifli, daha hafif anlatılması yönünde bir halim oldu benim, öyle diyeyim. Daha zevkli, illaki çok ağır olmaları gerekmiyor ama gönüllere hitap etmesi çok da önemliydi. Ama bazen çok eğlenceli gibi, mesela Üfle Gitsin diye bir parça var.
Hı hı.
Dertlerini, kafana taktıklarını veya kayıtların üfleyip gidilebilir gibi. Bunun dans edilebilir ve eğlenilebilir ve söylenebilir olmasını istemiştim. Öyle de oldu. <laughs> Öyle diyeyim.
Üflemenin genelde hani ruhani yanından ziyade biraz daha dünyevi yanından da hani o taraftan da bakılabileceğini göstermesi açısından.
İsterseniz. Evet, yani rahat olun gibi. Evet, evet.
Üfleyle size de veda ediyoruz. Bugün Gecenin İçinde'nin son konuğu yazar ve müzisyen Rengin Sakaoğlu'ydu. Onun şarkısıyla da hem kendisine veda etmiş oluyoruz. Sonra biz yeniden buradayız.
Teşekkür ediyorum.
Soğuk soğuk rüzgarları üfle gitsin bak içine. Neler neler ödemişsin, ne yaptıysan geldi başına. Canını sıkma sakın sakınma, bak iyice bak her anına. Sonra da kalma orada fazla, yapabilirsen üfle gitsin bulutları, rüzgarları. Sen seyreyle bak bir daha, tutma artık hiçbir anda. Üfle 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 gitsin, dön de bir bak geçmişine. Ne yaptıysan geldi yine, boş ver hadi artık bırak, bırak artık üfle gitsin.
Soğuk soğuk rüzgarları üfle gitsin bak içine, neler neler ödemişsin, ne yaptıysan geldi başına. Canını sıkma sakın sakınma, bak iyice bak her anına, sonra da kalma orada fazla. Yapabilirsen üfle gitsin bulutları, rüzgarları. Sen seyreyle bak bir daha, tutma artık hiçbir anda. Üfle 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 gitsin, dön de bir bak geçmişine. Ne yaptıysan geldi yine, boş ver hadi artık bırak, bırak artık üfle gitsin.
Sevgili dinleyenler, bu haftada Gecenin İçinden'in sonuna geldik. Umarız keyif almışsınızdır, zevk almışsınızdır. Üç değerli konuğumuz vardı. Birbirinden güzel konularda konuştuk. Bizden bu kadar diyoruz. Haftaya tekrar cumartesi akşamı Gecenin İçinden de görüşünceye dek güzel bir hafta diliyoruz sizlere. Şaziye Ayaş, Tarkan İbrahim Soylu ve ben Elif Karahan Toker. Hoşçakalın.